Bugün markete Carrefour'a gideceğiz. Carrefour neredeymiş? Carrefour nokta com. Hmm, metrekare uzun. Gidiyor gidiyor, tamam. Sağ sol sağ sol sağ sol. Sağ sol sağ sol sağ sol. Dur bir dakika. Ben oraya gitmek yerine buraya giderim. Çünkü burada yazıyor ki bütün buradaki bütün yazılan marketler bunun içinde diyor. A yüz bir, Şok, Carrefour, A yüz bir ve Migros.
Onu herkes soruyor biliyor musun Carrefour?
Hadi açalım da gidelim. Burası eski bir yer gibi görünüyor. Hmm. Çok karanlık. Yukarı çıkıp ışıkları açmam lazım.
Senden de yarışma.
Hmm. Hmm. Gidecek. Ay çok korktum. Hmm. Burası bence marketler değil. Çünkü buradan kedi sesleri geliyor. Bir dakika, annem Carrefour'da çalışıyordu. Annem burada mı çalışıyor acaba? Ne oldu? İnşallah meme yaparsınız. Hmm. Ee, sen kimsin? Rahatsız etmeyin uyuyordur. Hmm. Ne oluyor burada? Ee, açtım. Uyuyor. Ay tatlı şey.
Hmm. Burası yanlış yer herhalde. Burada bütün marketler var diyor. Sadece kedi girmiş. Lan kedi gel buraya. Gel buraya, kaçma. Kaçma gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? İşte şimdi. Sıkıştırdım seni. Sen kedi misin nesin? Uzaylı mısın? Ama hayalet değilsin diyorlar. Değil mi takipçilerim? Hayalet derseniz ona, hayalet kedi derseniz yorumlara yazarsanız hayalet kedi, onun da videosunu çekerim. Hmm. Burası neresi? Işıklar eski terk edilmiş bir yer herhalde. Vay, çok pis kokuyor. Laboratuvara mı geldik acaba? Part iki başlayacak. Ama yarın.